Boyuna nehire gezmeye gittik daha doğrusu. Orada mülteci sesleri duyduk. Gittiğimizde yarısından çoğu karşıya geçmiş, öte tarafa yani, nehir boyuna. Ondan sonra bir baktık bir bot daha gidiyor ortaya da, o da gitti öte Yunan'a. 10 kişi falan vardı. Onlar orada kaldı. Çocuk benim arkadaşım dediğim rahmetli. Nehire girdi, dedim bak Mehmet gel kardeşim kenara. Hata yapmayalım. Tamam abi dedi, geldi pantolonunu falan giydi. Oturduk biz kumsala bununla beraber. Ondan sonra Yunan polisi midir artık? Sivil bir arabala, sivil yani bunlar. Başladılar mültecilere bağırmaya, hakaret. Gel lan ya Allah bilmem ne falan, yani Yunancasını da bilmiyorum ya. Bir silah sesi geldi, benim burnumu sıyırdı geçti, korktum düştüm yani. İkinci bir silah sesi geldi, yanımda oturan çocuk tam gözünün altından vurulmuş. O şekilde gördüm ben onu. Tek nokta. Üçüncü ateş tekrar bana geldi, sindim ben. Emekleyerek çalılıkların arasından seddeye çıktım. 20 metre falan var, 30 metre takriben. Ondan sonra ben çıktım, korktum. Başladım ağlamaya. Tekrar sine sine gittim arkadaşın yanına. Baktım cansız yatıyor artık. Buna yapılacak bir şey yok. Hemen tekrar seddeye çıktım ben. Tekrar ağlamak falan. Telefonla muhtarımızı aradım. Ulaşamadım. Ondan sonra köyden bir bakkal arkadaşımız var. Bilal Gürbüz diye. Gürbüz Market. Onu aradım. O da köy muhtarlığının katibini aramış. Katip kooperatif başkanının muhtarı. Ondan sonra onlar olay yerine geldiler. Onlardan sonra jandarma geldi, kaymakam geldi, olay yeri inceleme geldi. Baktılar, çarptılar. Dediler ki bana nasıl oldu bu oğlum? Efendim biz burada oturuyorduk. Arkadaş suya girdi. Çağırdım, çık dedim. Yani bir şey olmasın bela. Zaten nehrin yarısı bizim. Yarısından ötesi bizim. Onların bu şeyi yapma hakları yok ama ondan sonra işte olay yeri geldi, bilmem ne geldi. Cesedi kaldırdılar. Meriç'e jandarmaya aldılar beni. Saat 4'e kadar ifademi verdim. Albayım da oradaydı. Sayın savcımız oradaydı. Jandarma, sivil, istihbarat. Hepsinde görüştük. Yani ben 5-6 dosya hemen hemen şey verdim. İfade verdim. Fakat onların bize yaptığı çok adilik. Silah sıkılır mı bir insana ya? Türkiye'desin sen, Türkiye'desin. Doğru değil mi? Türkiye'desin ya. Sen benim canımı alma hakkın yok senin.
Ama maalesef kardeşimiz öldü yani. Hani mülteciler orada görünce biz dedik bakalım ne yapacak bunlar. Onlar işte oraya geçtikten sonra Yunanlar gelince başladılar bu mültecilere bağırmaya, hakaret, makaret çıkartmaya uğraşıyorlar nehirden dışarı kendi taraflarına. Ondan sonra bir tekel silah sesi geldi. Benim burnumu sıyırdı bu kurşun. Kurşun görünmez. Ondan sonra ikinci bir silah sesi geldi. Bir baktım kardeşim upuzun yatıyor. Gözünün altına vurmuş bir nokta kan sadece gördüm ben. Ama anladım öldüğünü onun. Bir daha silah bana. Ondan sonra ben emekleyerek seddeye çıktım. Yok, bunlar hepsi ötedeydi bunlar. Hepsi geçmişti öte yani. Yunan topraklarına ayak basmış bunlar. Biz beride kendi kıyımızdayız. Onlar ötede. Onlar gelince işte hakaretli bir şekilde bağırdılar göçmenlere. Dövmek şeyleri yani niyetleri. Ondan sonra silahlar patlamaya başladı. Yani oradaki insanlar 3 kişiydi bunlar. Karşıdakiler. Ondan sonra bunlar kaçtı mı? Ne yaptı? Jandarma gelince saat 8, 8.30 civarlarında silah atılan yere karşıdan yine bir araç geldi durdu orada. Ondan sonra o da kayboldu. Olay yerinden ben jandarmayla beraber geldim. Ben kaçmadım ki oradan. Ben çocuğu bir kere gördüm vurulduğunu. İkinci bir sefere gittim. Gene yatıyor. Kalk desen ne olur? Ölü adam kalkmaz. Biz bunları kınıyoruz kardeşim, kınıyoruz. Böyle komşuluk mu olur? Değil mi? Sen ben senin kıyındasam, istersen beni öldür vur. Karşıdasam. Ama sen beni Türk topraklarında vuruyorsun be. Değil mi? Ne hadde yani, ne cüretle.